Telefonunuz ile eller serbest P O V çekim modu yapmak isteyenler için Temu'dan oldukça güzel, magsafe özellikli, boynunuza asabileceğiniz bir telefon tutucusu aldım. Bu aparat sayesinde telefonunuz ile çok güzel birinci şahıs bakış açısı P O V kayıtlar yapabiliyorsunuz. Eğer siz de magsafe özellikli bir telefon tutucu arıyorsanız Temu uygulamasını indirerek benim özel kodumu kullanabilirsiniz. Temu'da arama çubuğuna ekrandaki kodu yazarak bu ürünü kolaylıkla bulabilirsiniz. Ayrıca Temu'ya ilk kez üye olanlar da bu ürünü indirimli bir şekilde satın alabilir. Kutu içeriğine baktığımızda magsafe özellikli olmayan telefonlar için yapışkanlı mıknatıs kiti, P O V telefon tutucu, telefonu sabitleyebilmeniz için güvenlik ipi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Tutucunun boyun kısmı esnek ve yumuşak bir plastikten yapılmış, kullanımı oldukça konforlu. İçerisindeki metal sayesinde şekillendirerek rahat bir pozisyona kolaylıkla getirebiliyorsunuz. Ve yanındaki tuşa basarak da boyunluğu açabiliyorsunuz. Telefon taktığınız kısmın arka tarafı da yumuşak plastik olduğu için boynunuzda telefonu taşırken ağırlığı rahatsız etmiyor. Tutucunun magsafe mıknatısı oldukça güçlü, telefonu yerleştirdiğinizde sağlam bir şekilde tutabiliyor. Bu nedenle telefonun düşme riski neredeyse yok diyebilirim. Ellerinizi boşta bırakıp rahatlıkla birinci şahıs bakış açısı videolar kaydedebiliyorsunuz. Ayrıca boyunluk tarafı istediğiniz gibi şekillendiği için hem taşıması rahat hem de normal bir telefon standı gibi de kullanmanız mümkün.